Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda marketten aldığım kutu meme suyunu taze sıkılmış portakal suyuna çevireceğim.
Vay adamım, hayatımı kurtardın. Artık beni kesmeyecekler.
Normalde portakal suyu içmek isteseniz bardağına en az on beş T L vermeniz lazım. Hadi yine iyisiniz fakirler. bir liraya taze sıkılmış meyve suyu içeceksiniz. Benim için problem yok. Bende öyle bir para var ki her hafta elli kilo muz alıp hayrına gorillere dağıtıyorum.
Ana! Allah! Esra! <laughs> Havada yakaladı.
Geçen haftaki videomda bankamatiklerde unutulan bozuk paraları toplayarak köşeyi döndüğümü göstermiştim. Ama bazı andavallar buna da inanmamışlar. Ben de hiç üşenmedim ve TikTok'ta canlı yayın açtım. iki saat boyunca bankamatikllerden bozuk paraları canlı yayında topladım.
Şuraya bakalım bir de. Karşıda Garanti Bankası var. Arkadaşlar bakın, elimde bir şey yok. Oradan paraları alıyorum. Ah, gördünüz mü? iki lira. iki lira da buradan çıktı. Burada var mı? bir lira da buradan çıktı.
Canlarım, TikTok'tan da hayvani bir şekilde takip ediyorsunuz. üç ay içinde beş milyon abone olup hep beraber piyasayı sallayacağız. Bu videoya like atmayı ve aşağıdan kanala abone olmayı da sakın unutmayın. Sonuçta bir liraya taze sıkılmış portakal suyu içeceksiniz. Daha ne istiyorsunuz? Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz? kırk bir yaşındayım. Öyle hızlı koşuyorum ki Azrail bile bana yetişemiyor. kırk bir kere maşallah deyin de zarar değmesin. Olamaz. Fakirler, size kötü bir haberim var. bir liraya meme suyu da kalmamış. Artık o bile bir doksan beş olmuş. Bakın, dışarı çıkarken yanıma bu zenci şeyi gibi kocaman antenli telefonu mutlaka alıyorum. Ekonomi iyi diyen dayılardan birine denk gelirsem bunu onun gö- kucağım. Kağıdı kalemi hazırlayın ve her şeyi, her detayı not alın. İlk olarak tabii ki bir adet meme suyuna ihtiyacınız var. Daha sonra da derin bir kap lazım. Ben bir kristal kap kullanıyorum. Fakirlerin evinde olmayabilir. Teneke kapta kullanabilirsiniz. Taze sıkılmış portakal suyunu içine koymak için bir adet şarap kadehi ya da şampanya kadehi almanız gerekiyor. Eğer bu yoksa bir milyoncudan aldığınız su bardağı da işinizi görür. <laughs> Son olarak ihtiyacınız olan malzeme çok kritik. Hemen gösteriyorum.
Bir adet bulaşık süngeri. Yeni almanıza gerek yok. Babanızın, dedenizin mutfakta yemeklerin artıklarını yıkadığı bulaşık süngerini kullanabilirsiniz. Bakın. En az beş yıllık bir bulaşık süngeri. Dün akşam yediğimiz kuru fasulyenin artıkları da üzerinde. Aa, mis gibi kavurmalı ve pastırmalı kuru fasulye kokuyor. Eğer eski ve kullanılmış bir sünger tercih ederseniz yapacağınız taze sıkılmış portakal suyu daha vitaminli ve daha enerji verici olur. Bu yanımdaki içkilere çok takılıyorsunuz. Bunlara takılmayın. Ben YouTube'a başlamadan önce Efes kızlarının bakıcı antrenörlüğünü yapıyordum. Bu içkiler de o zamandan kalma. Biraz daha mallaşmaya hazır mısınız? Biraz daha eksi I Q'ya ne dersiniz?
Evet.
Aha, evet dediniz, canlarımsınız. Öncelikle bu masanın üzerine bir örtü sermem lazım. Bu bembeyaz el işlemesi masa örtüsünün taze sıkılmış portakal suyuna bulanmasını hiç istemem. Ben istesem de eşim istemez. Buraları mahvedersem o da beni mahveder. Hemen bir örtü getireyim. İlk olarak elimdeki meme suyunun kamışını dikkatlice çıkartarak başlıyoruz. Daha sonra meme suyunun üstündeki deliğe kamışı dikkatli ve oldukça hızlı bir şekilde saplayacağız. Tabi açıyı iyi ayarlamak lazım. Yoksa kamışı kırabiliriz. Sadece erkekler anladı. Kızların gözü yaşlı. Bakın meme suyunu patlattım. Artık her şey hazır. Önce önümdeki kaba meme suyunu boşaltacağım. Gördünüz mü? İçinde hiçbir şey kalmadı. Hepsini akıttım. Bütün meme suyu artık önümdeki bu kapta. Şimdi de elimdeki bu kirli bulaşık süngerini meme suyuna daldırıp iyice emmesini bekleyeceğim. Daha sonra da elimdeki şarap kadehine bu suyu güzelce sıkacağım. İşte bakın, taze sıkılmış meyve suyu. Bu taktiği de size babanız bile vermez. Bakın bakın. Sesi duyuyor musunuz? Buna var ya Starbucks'ta kesin yirmi beş lira isterler. Ben size evde neredeyse bedavaya taze sıkılmış portakal suyu nasıl yapılır öğrettim. Alın işte hayvanlar gibi için taze sıkılmış portakal suyu. Yakında bütün ülke zekama saygı duymayı öğrenecek. Bakın gözlerimden I Q fışkırıyor. Şimdi hep beraber tadını da test edelim.
Oo, yemin ederim var ya, süper süper. Size söylemiştim işte süngerin kirli olmasının faydaları. <laughs> İçinden dün akşam yediğimiz pastırmalı kavurmalı kuru fasulyenin kokusu ve tadı geliyor. Bal gibi bal. Taze portakal suyuna on beş lira verenler var ya, tam bir mal ya. Dün akşamki kuru fasulye kaz yaptı herhalde. Ben bir gideyim de s**eyim geleyim. Arkadaşlar ben tuvalete gittiğimde kedim Hayko gelmiş ve taze sıkılmış portakal suyundan içmiş. Gözleri de kör olmuş. Ne yapacağız bilmiyorum. Sizin için kedimi bile kör ettim arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı ve hala kanala abone değilseniz aşağıdaki butonlardan abone olmayı unutmayın. Ve bu taktikle taze sıkılmış portakal suyunuzu da evinizdeki hayvanlara kesinlikle içirmeyin. <laughs> Ne yapacağız kuzum? <laughs> Ne yapacağız bebeğim? Ne yapacağız aşkım? <laughs> Kendini kuş sanıyor arkadaşlar. Kendini kuş sanıyor.
Kanka şuradan baksana, ben görünüyor muyum? Ben göremiyorum ya ekranı.
Görünüyor abi.
Biraz daha gel böyle, kafamın hepsi var mı?
Hepsi görünüyor abi. Buraya görüyorsun.
Ha tamam. Tamam. Ha, buradan üstü. Ha tamam, sağ ol kardeşim.
Aynen abi. Canın sağ ol abi.
Tostu şöyle göstereyim bak. Ah, gördünüz mü?
Dostu görünmüyor abi.
Ha şöyle.
Tamam.
Ha tamam, bak bak, kavurmalı, kaşarlı, patatesli. <laughs> Çok acıktım harbi, çok acıktım. Şöyle ısırayım. Hmm. Çayla başka ya. Ben kola falan içemiyorum mesela bunların yanında. Çay içiyorum abi. Çay süper ya. Çaya şeker de atmıyorum arkadaşlar. Siz de şeker atmayın. Şeker çok zararlı.